Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dört çarpı dört zeka küpü nasıl çözülür onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en başta bozuyoruz. Yani bozuyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi bozdum. En başta şu orta dörtlüde bir tane, bütün hepsinin böyle orta dörtlü yerleri var ya. Oralarda şekillerini yapacağız. üç çarpı üçteki gibi mesela en altta beyaz olacak. En üstte sarı olacak. Önümüzde turuncu olacak. Önde yeşil olacak. Önde kırmızı olacak. Önde de mavi olacak. O şekilde ortaları o şekilde yapıyoruz. En başta beyazı yapayım arkadaşlar. En başta şu, aslında yap, buraya yapmak için mantık lazım. Şimdi mesela şöyle oldu. Şimdi e, şurada bunu buraya getirmek için indiriyoruz. Ön çevir ve kaldır. Yani bunu yapmak için buna bakıyoruz. İndirdiğimizde buraya geliyor. O zaman e, iki tanesini götürmesi lazım. Yani bu şekilde bir bloğu götürmesi lazım. Götürdü. Blok yaptım. Çevirdim beyaz olmayan yere doğru ve kaldırdım. Gördüğünüz gibi ortası beyaz oldu arkadaşlar. Şu kenarlar beyaz olsun olmasın hiç fark etmiyor. Şurası beyaz olsun yeter. Sıra burada sarı yapmamız lazım. Bunu kaldırsak beyaz bozuluyor. Bu yüzden en başta bunu kaldırıyoruz. Sonra sarıyı bozmamak için çeviriyoruz. Sarı olmayan yeri indiriyoruz. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Her tarafında sarı da olabilir. Hiç fark etmiyor. Yine ikili götürüyoruz arkadaşlar. Ön çevir ve indir. Arkadaşlar sarı oldu. Hmm, beyaz oldu arkadaşlar. Şimdi beyaz üzerinde sarı, e, böyle sarı beyazı soluma, sarıyı da sağıma aldığımda kırmızı yapsak, e, kırmızıyı yaptım diyelim. Kırmızının üzerinde hangi renk olur? E, mavi. Buna göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani en başta üç çarpı üçten bakarak da buraları yapabilirsiniz. Şimdi maviyi yapalım. Sarıyı yaparkenki gibi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu, mavi oldu. Sıra yeşille turuncu arkadaşlar. Bakalım. Kırmızı, mavi üzerinde turuncu var. O zaman burası turuncu olacak arkadaşlar. İndir, sola sola kaldır. Gördüğünüz gibi bütün ortalar oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kolay yere, yani burası zor bir yerde. Şimdi kolaylaşıyor yavaşça. Arkadaşlar şimdi buralar kenar değil mi? Kenarları aynı yapmamız lazım böyle buraları yapabilmek için. Kenarları aynı yapmak için de şöyle bir algoritmamız var. Şimdi yeşil beyazdan iki tane kenar var. Öbür yeşil beyaz nerede? Burada.
Onu karşısına getirdim. Yani böyle karşısına getirdim. İkisindeki beyaz da bana bakıyor. Ve öbürleri de yanlara bakıyor yeşillerde. Ve böyle aynı çizgi üzerinde. Ve ikisi de bize bakıyor. O zaman şu algoritma şu, şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi böyle yaptım. Şimdi hepsinde aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, burada. Öbürü de burada. Böyle yapsak olmaz arkadaşlar. Yine e, bu şekilde bunu buraya getirmemiz lazım. Bu şekilde olduğunda bunu böyle getirsek bu bozuluyor. Bu yüzden burada şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu soldadır ya, solu indirir. Solu indiririm. Sağa, sağa ön çeviririm. Sonra da sol kaldırırım. Gördüğünüz gibi aynı çizgi üzerinde iki turuncu da bana bakıyor. O zaman ben algoritmamı yapıyorum arkadaşlar. Ee, sıra burada arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Bu sefer sağ tarafta oldu diyelim. Sağa indir, ön çevir, sağ kaldır. Şimdi arkadaşlar aynı çizgi üzerinde sola, sağı kaldır, ön çevir, sola, ön, sağa indir, ön çevir ve sağ, şu X. Oldu arkadaşlar, sıra burası. Kırmızı beyaz. Alt tarafta da yapabilirsiniz. Mesela mavi sarı da olabilir. Mavi sarıyı aynı çizgi üzerinde getirdim. Şu şekilde alt taraftaki ikiliyi çevirdim. Sağı kaldırdım. Ön çevirdim. Sola indir, sağ ve ön çevir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oldu bu sefer. Şimdi kırmızı ıı, beyaz yapalım. Kırmızı beyaz nerede? Burada. Böyle. Şimdi aynı hizaya getirdim. Aynı hizada oldu. Alt tarafı çevir, sağa kaldır, ön çevir, sola indir, ön çevir ve sağ. Şimdi turuncu beyaz yapalım arkadaşlar. Bakalım nerede? Burada. Yine aynı çizgi, aynı hiza üzerine getirdim. Alt ikiliyi çevir, sağa kaldır, ön çevir, sola indir, ön çevir ve sağ. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Ben hepsini yapıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bütün kenarlar oldu. Ee, şimdi bu sefer de üç çarpı üç çözer gibi çözüyoruz. En başta yine beyazlardan bir artı yapacağız. Gördüğünüz gibi artı oldu. Şimdi arkadaşlar e, bu hmm, kenar hmm, bu kenarları eşitleyeceğiz. Sol kaldır.
Arkadaşlar şu anda bitiriyorum. Aynı üç çarpı üç çözer gibi çözüyoruz arkadaşlar, yine dediğim gibi. Nerede? Arkadaşlar hızlı çözmeye çalışıyorum. Yanlış yere koymuşum bunu. Heh. Şimdi oldu arkadaşlar. Hemen bitiriyorum. Yani buraları geçiyorum arkadaşlar. Ee, daha küp bitmedi. Ee, yani büyük ihtimal parity gelecektir. Ee, onda da nasıl, onda da bir algoritması var. Nasıl çözüleceğini göstereceğim şimdi. Geleyim oraya. Hmm. Arkadaşlar nerede bu? <laughs> Şimdi arkadaşlar parity e, artı sarıdan artıyı yapmaya çalışıyoruz, bir türlü olmuyor gördüğünüz gibi. Hep bir şurası kalıyor. Orada da şunu yapıyoruz. İki tane kaldır kaldır. Böyle B iki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artı oldu. Ee, ben algoritmaları öğretmediğim için algoritmasını söylemedim. Bir de hmm, direkt artı da olabilir. Şimdi bir şey daha gelebilir. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Burayı yapayım. Köşeleri aynı yapacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar köşeleri de oldu. Şimdi köşeler olmadığında ne yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bitireyim. Ya da bitmeyebilir. Şimdi arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi köşeleri bir türlü yerine getiremediğinizde ne yapacaksınız onu göstereceğim. Bir dakika geliyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar ya da böyle de olabilir. Köşeleri birazdan göstereceğim. Bütün sarı oldu. Buralarda oldu. Sadece şurasıyla şurası olmuyor arkadaşlar. Şimdi bu sağ ortadakini kere kaldırıyoruz.
Sola sola kaldır kaldır. Üst ikiliyi sola sola kaldır kaldır ve şu ortadakini sola sola. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Şimdi köşeleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Köşeler her türlü oluyormuş. Aslında ben olmuyor diye hatırlıyordum. O yüzden. Ee, şimdi örnek bir çözüm yapayım. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Hmm, şimdi hemen şöyle en başta beyazı yapıyorum her zamanki gibi. Arkadaşlar. Hmm, bir dakika. Hemen bitiriyorum arkadaşlar. Ee, sıra sarıda arkadaşlar. Şimdi pardon arkadaşlar, geldim. Şimdi hemen sarıyı da bitirelim. Hmm. Sarıyı da yaptım. Şimdi kırmızı da hemen. Nerede? Burada. Şöyle mavi yapalım şimdi. Arkadaşlar hızlıca bitirmeye çalışıyorum ki video biraz daha uzamasın. Maviyi de yaptım, kırmızı da yaptım, turuncu da sıra. Hepsi oldu. Şimdi bu kenarları yapmakta. Nerede be? Burada. Hemen yaptım. Sıra hmm. Hemen öbür kenarları da yapalım, yapayım arkadaşlar. Bulamıyorum. Bu yüzden uzun sürüyor. Sıra burada. Bulması biraz zor oluyor arkadaşlar. Hı. Sonunda be. Burası da oldu. Şimdi öbür kenarda. Bu kenarlar işi zorlaştırıyor arkadaşlar. Bir de parity. Ee, yoksa dört çarpı dört de kolay bir küp. Hmm.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hmm. Bir de görüşlerinizi de yorumlara yazın arkadaşlar. Veya anlamadıysanız tek yazın yorumlara. Ben tekrar videosunu çekerim. Ay. Burada. Evet. Ya. Bulması çok zor arkadaşlar. Bu sonuncu herhalde. İnşallah. Olmuş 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 olmuş. Tamam, bu sonuncuymuş arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca üç çarpı üç çözermiş gibi bitirelim. Hemen. Yine periti geldi. Kaldır kaldır. B iki. Ön çevir ön çevir. İndir ön çevir ön çevir. İndir ön çevir. Ön, üf, yukarıyı sola sola ön çevir ön çevir. Olmayacak ya arkadaşlar. Bir yerde yanlış yaptım. He, bir kez daha kaldırmayı unutmuşum. Hı. Şöyle, şöyle, şöyle. İnşallah doğru yaparım. Ben de bazenleri karıştırıyorum bu pratiği. Oldu. Şimdi öbürlerini yapalım. Nerede? Burada. Oldu hepsi.
Arkadaşlar bir de e, şey de gelebilir. Yan yana da olmayabilir. Onda da e, arka arkaya ol, or, kenarları olmayanın aynısını yapıyorsunuz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hmm, görüşürüz.